Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Güzel günler diliyorum. Emanet'in 8. bölüm kamera arkası ile beraberiz. Bize göre, bizim kanalımıza göre 8. bölüm ama normalde 414. bölümün kamera arkası ve yorumlarını sizlere dile getireceğim. Şimdi bir emanet izleyicisi demiş ki ben bu diziyi çoktan bırakırdım. Sadece yorumlara göz atıyorum. Ve başka bir izleyici de gerçekten artık dizinin final ya da sezon finali olmasını dört gözle bekliyorum demiş. Ziya'nın intikamını almayacağım ama Yalçın abimin kanını da yerde bırakmayacağım diyorsun Yaman demiş birisi. Niye böyle temiz saf bir aşkı mahvettin Nazmiye Hanım demiş bir izleyici. Emin ol biz de hamile olmasını çok isterdik Yaman demiş başka birisi de. Yaman dediğim gibi sen artık aile babasısın diye şimdi de diyorum ki hem aile babası hem de Şimal bebeğin baba adayısın. Zaten Yaman'ı ancak Şimal bebek durdurur. Seher hamile mi? Ay bunu çok bekledik. Ama olsun, en azından bunu bir görsek bizim için güzel olacak. Zaten kaldı bir gün. Ah keşke geri gelse, umarım hamiledir demiş bir izleyicimiz de. Başka bir izleyicimiz de Yaman yapma Yaman, bunu bize de kendine de Seher'e de yapma. Bu sezonda bir ayrılık yaşatma demiş. Başka bir izleyicimiz de Yaman Seher'e ailesine verdiği sözü tutmayacak ve Aziz'i vuracak. Bebek patiklerini görmesi bir şeyi değiştirmeyecek. Ah Nazmiye ah, sakın ah sakın Seher hamile olmasın. O iki bölümü niye uzattım demiş. Tam biraz yani kelime düşüklüğü vardı. Okunmuyordu. Orayı okuyamadık arkadaşlar. Umarım Seher ve Yaman'ın bebekleri olur ve umarım Yaman'ın düşüğü şey olur. İlginç. Seher hamiledir. Umarım yazanları bir sürpriz yapar. Seher Yaman, Sehyam demiş. Aziz belki ölecek. İdris ölüm ilanını bile yazdı. Yaman Aziz'i öldürecek. İnşallah olmaz. Kanada'ya kaçabilirler. İdris istemiyor ki yakalayacak Aziz'i. Yaman'ı ispat edebilecek mi? O zamanlarda arkadaşlarıyla kampa gittiklerinde saati de İdris bana ver diye anlataydı. Çok ilginç yazmışlar arkadaşlar. Yok sürsün diye dizi hatta bu 3. sezona sarkacak gibi. Çok kelime düşüklükleriyle yazmış bazı izleyiciler. Ondan dolayı okumakta zorlanıyoruz.
Nerede evli mutlu çocuklu göremiyoruz maalesef. Seher'in sonu Yaman'ın intikamı yüzünden olacak. Galiba Nazmiye diziyi bitir yoksa İdris vurulmadık adam bırakmayacak. Aziz'in ağzından çıkan adamlar sağ kalmıyor. Seher, senin yerine ben yoruldum. Yaman'a kendini anlatmaktan zor bir adammış. Yaman yarın akşam herkes mutlu. Ne kadar sürecek bakalım. Yine kelime düşüklükleri var arkadaşlar yorumlarınızda. Hepsinden hızlı Ziya abi finale kadar çocukları bile olur, yeni sezonda büyümüş olur. Nerede öğünler Nazmiye mi böyle bir mutluluk yaşatacak? Yine burada da kelime düşüklükleri vardı. Galiba yarınki bölümün sonunda Seher vurulacak. Yaman Aziz'i vurmaya gidecek. Seher de Yaman arkasından gidip Yaman'ın Aziz vurmasın diye engel olmaya kalkacak. Bu esnada Seher vurulacak gibi. Olabilir. Arkadaşımızın son yorumda söylenilen çok mantıklı. Son yorumda söylenilenler çok mantıklı. Çünkü neden? Biliyorsunuz zaten Sıla Türkoğlu, yani dizinin Seher'i, diziyi zaten bırakmıştı ve bu şekilde Sıla'ya bir veda edebilirler. Çok doğru bir teşhis. En son yapılan yorum harika bir tespitti. Evet arkadaşlar, şimdi 8. bölümü burada bitirelim. 9. bölüm fragmanında tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayınız sevgiler.